Efsaneler, sizi Düsseldorf'ta Christmas Market'e getirdim. Birlikte şimdi Christmas Market gezeceğiz. Koltuklarınıza yaslanın. Çayınızı, çorbanızı hazırlayın. Hep birlikte 2021 Aralık Christmas Market keşfine gelin. Hadi bakalım efsaneler, gelin. Çayınızı, çorbanızı yaptıysanız, sıcak çoraplarınızı giyip battaniyenizi üzerinize çektiyseniz birlikte Düsseldorf'ta, soğuk Düsseldorf sokaklarında bir yolculuğa çıkalım. Düsseldorf güzide bir ilimiz. Yaklaşık 1100 yılından beri şehir statüsünde yaşayan bir şehir. Oldukça yabancı var. Şehrimizin %10'u yaklaşık Türk kökenli. O yüzden arkada Türkçe sesler, Türkçe konuşmalar duyabilirsiniz. Bolca Japon var. Avrupa'nın en büyük Japon diasporası Düsseldorf'ta. Güzel Japon restoranları da var. Güzel Türk restoranları da var. Bu kardeşimiz burada sosis yapıyor. Sosis. Farklı renkleri var. Bak biraz daha kısa uzun olanları var. Koyu kırmızı, açık, beyaz. Yapılış şekline bağlı. Domuz ve dana olan sosisler de var. Meşrebine göre ne istiyorsan yiyebilirsin. Tabii burada hava çok soğuk. 3-4 derece. Satıcılar suratsız. Mizah yok. Komedi yok. Ama Euro 15 TL. Tamamen duygusal. Bu alışveriş merkezi yeni açıldı. Bir sene falan oldu. Yaklaşık 5-5,5 sene sürdü. Yani Türkiye'de 20 tane alışveriş merkezi yapılan sürede burada bir taneyi bitiremediler. Bazı mağazalar hala kapalı. Evet, yani bu Christmas Market olmasa gerçekten kış Almanya'da oldukça zor. Çünkü akşam 6'dan 7'den sonra sokakta insan bulamazsın. Hava soğuk. Yapacak bir şey yok. Yani sürekli dışarıda bilmiyorum ne yaparsın. Bu Christmas Market o yüzden aslında biraz pratik bir ihtiyacı da gideriyor. Bu abla da burada kestane. 11 tane kestane 4,5 euro. Fransızların da böyle bir adeti var. Sanıyorum Almanlar Fransızlardan almış olabilir. Bakın krepler var. Krepçi. Burada Reibekuchen diye bir şey var. Almanların özel bir tarifi gibi. Burada ufak Christmas dekorasyonları. El kadar tahtalar 10 euro. Ama bu adamlar da taşmayacak yani. Normal.
Böyle Christmas zamanı tabii şehre çok güzel bir hava geliyor. Ve birçok şehirde Christmas market'lar var. Düsseldorf'un da Christmas Market aslında bölgedeki en büyük Christmas market'lardan bir tanesi. Çok hareketli, kalabalık. Başka ülkelerde, başka şehirlerde de gördüm. Düsseldorf'un tabii onlara göre en iyilerinden bir tanesi. Burada da bu kuyruk da arkadaşlar ekmek kuyruğu değil, churros kuyruğu. O da bir nevi ekmek sayılır aslında. İşte yani herkesin derdi aynı. Herkes ekmek peşinde. Burada da yine bir dönme dolap. Dönme dolaplar gördüğünüz gibi dönme dolap değil ya. Atlı karınca mı deniyor bunlara? Atlı karınca mı deniyor? Tam hatırlayamadım şimdi neden değil de. Gördüğünüz gibi boş, çocuk yok. Yani nüfusu azalıyor Almanya'nın. Nerede bu insanlar? Niye kimse çocuk yapmıyor? Şöyle bir yukarıdan görün şehrimizi, güzel şehrimizi. Alışveriş merkezleri, tren istasyonları, Christmas Markt 1, Christmas Markt 2 ve opera binamız. Sevgili opera binamız solda. 2021 çok iyi geçti. Birçok insana göre tabii çok şanslı bir yıldı. Hem kariyer anlamında, iş anlamında, hem ekonomik anlamda, hem psikolojik anlamda her şey dört dörtlük gitti. 2022'de inşallah iyi olacak. Burası da biraz evvel yukarıdan gördüğümüz. Bu İskandinavların flamlas dedikleri şey güzel arkadaşlar. Odun ateşinde somon. Gelirseniz böyle bir şeye denk gelirseniz yiyin, kaçırmayın, affetmeyin. Bizim damak zevkine çok uyuyor. Flammkuchen var. Böyle ince hamurlu pizza gibi düşünebilirsiniz. Glühwein. İsterseniz red, isterseniz beyaz. Sıcak şarap. Solda yine kestaneler. Buradan kestaneler bu sene çok çürük. Kestanelerin yarısı çürük. Karşımızda da Vefa bozacısı demeyi isterdim ama maalesef peynirci. Almanya'da boza yok. Bozayı bilmiyor insanlar. Yani isim olarak biliyorlar ama hiçbir süpermarkette yok. Almanya'da Vefa bozacısını mantıklı bir şekilde bulabilecek bir yer bilen yeşillendirsin. Evet, burada bir sürü dükkan var. Bazılarının önü çok kalabalık, bazıları biraz daha. Reibekuchen bu patatesden ya da kabaktan yanlış bilmiyorsam böyle bir kızartmamsı bir şey. Biraz Alman mutfak şeyine uygun, mutfak yapısına uygun. Ama Yani belki mücvere benzetebiliriz. Mücveri kabakla yaparlar. Reibekuchen de onu sanıyorum kabak patates karışımı olabilir. Bilmiyorum, tam emin değilim. Çikolata, bol bol çikolatacı var. Bir de burada bademi böyle güzel bir tarçın ve şekerli bir sosla ısıtıyorlar. O çok güzel oluyor. Kışın soğuğunda sıcak sıcak badem kıtır kıtır, dışında hafif tarçın, hafif şeker tadıyla çok güzel gidiyor. Ona denk gelirseniz tavsiye ederim. Evet, yani Christmas marketlar böyle. Dışarısı soğuk ama bu ışıklar, hareket. Tabii çok ciddi bir hareket katıyor yani bu Christmas marketlardan önce şehir merkezleri akşam 7'den 8'den sonra zaten 8'de bütün mağazalar kapanıyor. Bir ölü şehir havasına bürünüyor. Christmas Market bunu biraz değiştirdi. Bir ay, 1,5 ay kadar şehir merkezi biraz daha hareketli olacak. Daha fazla insan gelecek. Düsseldorf dışından da çok fazla insan geliyor. Özellikle Hollanda'dan, bazen Belçika'dan insanlar geliyor. Bazen Fransa'dan geliyorlar. Christmas'ın yine alamet farikası bu ufak minyatür heykelcikler. Görüyorsunuz burada Noel Baba var, ağaçlar var, atlı karıncalar var, yel değirmenleri var. Bunlar tabi bazıları el yapımı. Fiyatlar geçirmece, öpmece. O yüzden çok fazla ilgimizi çekmiyor. Yani Christmas ruhu tamam ama bir yere kadar. Burası şehir merkezinde normalde aslında sakin olan bir meydan. Ama Christmas zamanı bayağı hareketli oluyor. İşte eskiden burada Tesla'nın mağazası vardı. Tesla o mağazayı kapattı. Neden oldu bilmiyorum. Şimdi onun hemen yanında Apple mağazası var. Büyük bir Apple mağazası. Biraz sonra önünden geçeceğiz. Orada bakarsınız. Yine atlı karıncalar var. Oldukça atlı karıncaya binen çocuk yok ama her yerde bir atlı karınca yapıştırmış Almanlar. Burada ufak tefek hediyelik eşyalar var. Masa örtüsü satanlar var. 2021 yılında masa örtüsü satmak bayağı olumlu. Bayağı böyle bir optimist, değil mi? Kim alır yani? Bilmiyorum insanlar. Bu da sokağın ismini taşıyan Shadow. Onun bir büstü. Burada yine Churros ya da Churros, bilmiyorum nasıl okunuyor. Ve büyük Apple mağazası burada.
Aşı pasaportunuz veya iyileşmiş belgeniz olması gerekiyor. Mağazalara girerken 2G geçerli. Sanıyorum önümüzdeki aylarda Almanya'da aşı zorunluluğu gelecek. Şu an Almanya'da bir aşı olmamakta ısrar eden bir %30'luk kesim var. Burası çok güzel. Böyle çok güzel ışıklandırılmış bir Gülüh Turmchen, yani Gülüh Kuleciği demek. Turm, kule demek. Turmchen ona böyle ufaklık katıyor. İşte ekmekçik der gibi bunlar da Türmchen diyorlar. Çok güzel ışıklandırılmış. Burası şehrin tam kalbi. Königsallee, König, Kralın Caddesi. Gördüğünüz gibi şehrin ortasında, göbeğinde büyük alanlar var. Bu alanlarda işte kışın böyle festivaller oluyor. Yazın yemek festivalleri oluyor. Gıda, yani yeme içmeyle ilgili etkinlikler oluyor. Şehrin içlerinde, şehrin en iyi yerlerinde böyle nefes alacak yerler olması güzel bir şey. Bak rahat rahat yürüyebiliyoruz. Yani darısı bizim şehirlerimizin başına. Buradaki gördüğünüz tabii ki bu geçici kulübeler hepsi gidecek. Christmas sonrasında, Noel sonrasında sanıyorum 2 Ocak gibi kalkıyor ya da belki bir hafta falan daha kalıyor olabilirler yılbaşından sonra. Ama hepsi bunların gidecek. Burası yine şehrin meydanları, yürüyüş yolu olan boş bir alan olarak, park olarak kalacak. Arkadaki büyük alışveriş merkezi kapandı. Online alışverişe direnemedi. Solda gördüğünüz o binada, biraz evvel gördüğünüz camlı binada çok güzel 5 katlı bir kitapçı. Yani gidip içine 4-5 saat geçirebilirsiniz. Koltuklar, rahat koltukları var. Cam önüne koymuşlar. Koltuklara oturup istediğiniz kitabı okuyabilirsiniz. Buraya da böyle büyük bir buz pateni pisti koyuyor organizatörler. Özellikle çocuklar bu işe çok seviniyorlar herhalde. Gördüğünüz gibi bir sürü ufağından büyüğüne, gencinden yaşlısına, kadın erkek bir sürü çocuk güzel müzik eşliğinde, güzel ışıklı, janjanlı bir atmosferde paten yapıyorlar. Sevebilir yani bu insan bunu, güzel, keyifli bir aktivite. Kimileri çok iyi kayıyor, kimileri biraz daha öğrenme aşamasında. Yine alabildiğine Glühwein, alabildiğine krep, alabildiğine Reibekuchen.
Bunları buradan yiyebiliyorsunuz. Her bir Christmas Market'ta muhtemelen işte bu gruplardan eşit sayıda ya da benzer sayılarda var. Böylece hiçbir yerde yoğunluk olmuyor. Bir şekilde denge sağlanmış oluyor. Evet. Yani gördüğünüz gibi korona etkileri artık iyice yavaş yavaş insanlar korona ile Covid ile yaşamayı öğreniyorlar, alışıyorlar. 2020 yılında çok kötü geçmişti. Ya daha doğrusu hiçbir şey yapılmamıştı. Yasaktı. Sokağa çıkma yasakları da vardı. Artık öyle bir şey yok. Bulaşma sayıları çok yüksek olmasına rağmen ölüm sayıları görece daha düşük. Tabii yine 350 kişi ölüyor. Yani bir uçak düşmüş gibi, büyük bir uçak düşmüş gibi. Ama işte insanoğlu maalesef sanki 350 kişinin ölmesi normal bir şeymiş gibi. Neyse. Christmas marketi konuşurken şimdi ölüm ölüm mevzularına girmeye gerek yok. Burası şehrin ana caddesi. Daha evvel bu caddede alışverişle ilgili bir Bağdat Caddesi mi köy mü diye bir video çekmiştim. Dandik bir videoydu. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye etmem. Burada böyle lüks mağazalar var. Louis Vuitton falan gibi işte o tarz şeyler.
Yani daha önce bir tane televizyon vardı ya burada.
Gördüğünüz gibi caddeler çok kalabalık. Normalde bu saatlerde akşam saat 7 civarında burası bu kadar kalabalık olması yani söz konusu değil Cuma günü akşam.
Tarla birlikte biraz
Ama Christmas dönemi dolayısıyla insanlar sokaklarda keyifli, eğlenceli bir şekilde.
Mekan fazla dönüş var. Bir de hatıra olacak İrem.
Solda Tommy mağazası, sağda yine bir alışveriş merkezi.
Önce şu şeyi çekmem lazım. Kendi arabayı nasıl çekmem lazım.
Evet, Almanya 2022'ye nasıl giriyor? Biraz onu konuşalım.
Evet, aynen.
Biraz ekonomi biraz sıkıntılı açıkçası.
Arkası çok ışıklı olunca İrem senin yüzün gözükmüyor.
Enflasyon son 29 yılın en yüksek enflasyonu olarak geldi. %5'in üzerinde. Oldukça korkunç bir rakam yani Almanya için. Almanya biliyorsunuz hiperenflasyonu çok ağır yaşamış bir ülkeydi. Şöyle bir laf vardır. Almanya'da bir dönem bakkala yürüyerek gitmekle koşarak gitmek arasında fiyat farkı oluşuyor diye. Bu aslında gerçeği yansıtıyor çünkü çok yüksek enflasyon var. Tabii sokakta çok fazla dilenen insanlar da var. Çoğunun böyle başörtülü gibi. Yani benim gördüklerim muhtemelen Suriye'den gelen göçmenler, belki aralarında Türk olanlar da vardır, bilmiyorum. Bu da işte Orta Doğu'nun ayıbı maalesef. Yani bir Alman gidip Dubai'de dilenmiyor. Gerçi onlar da başka şeyler yapıyorlar.
O yüzden bilemiyorum. Bilemiyorum Abbas. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz bir kanala abone olmayı değerlendirin. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa yorumlardan bana ulaşın. Her zaman dediğimiz gibi gazoz olmayın, efsane olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.